Evet, birinci sorumuzda ancak ve ancak sembolünün özellikleri irdelenmekte. Birinci durum P ancak ve ancak P 1'dir. Doğru. Tabloya baktığımız zaman önermelerin doğruluk değerleri aynı olduğu zaman sonuç 1, farklı olduğu zaman 0. Bileşik önerme 0'a denk. O zaman bakıyorum, birinci durum doğru. İkinci duruma bakıyorum. P'ye 1 verdiğim zaman 1 ve 1, 1 verecek. Yani P'nin değeri. P'ye 0 verdiğim zaman 0 ancak ve ancak 1, 0 olacak. Yani yine P'nin değeri. İkinci durum da doğru. P ile P'nin değili her zaman farklı olacağı için farklı durumlar yaratacak. Bu da doğrudur. 0'a denk. Son dördüncü durumu inceleyelim. P'ye 0 verdiğimiz zaman 0 ancak ve ancak 0 ne olacak? 1 olacak. Yani P'nin değili. Demek ki dördüncü durum da doğru. Buradan şu anlaşılıyor. Özelliklerden dördü de doğrudur. Cevap Edirne. İkinci sorumuz, verilen bileşik önermelerden hangileri totolojidir deniyor. Birincisinin denkliği nedir? P ve P'nin değili her zaman sıfıra denk. O zaman bu çelişki. P ancak ve ancak 1 neye denkti her zaman? P'ye denkti. O zaman sonucu kesin belli değil. P ise P nedir? P ise P, iseyi dönüştürüyorum. P'nin değili veya P diye yazıyorum. Bu da nedir? Bu her zaman 1'dir. 1'e denktir. Totoloji. P ve 0 her zaman neye denktir? 0'a denktir. Totoloji olan yalnızca 3 numaradır. Cevap D seçeneği. Evet sevgili gençler, üçüncü sorumuz çelişki olan önermeyi bulacağız. P veya P'nin değili her zaman 1'e denktir. Bu totolojidir. P ve P'nin P ve Q ise Q. Şimdi ne yapıyorum burada? İseyi veya'ya dönüştürdüm. Hemen sol taraftaki önermenin üzerine ne yaptım? Bir değil koydum. Sonra bu değili dağıttım. P'nin değili veya Q'nun değili veya Q oldu. Q'nun değili veya Q ne olacak? 1 verecek. 1 verecek. O zaman P'nin değili veya 1 neye denktir? 1'e denktir. Bu da totoloji çıktı. Şimdi üçüncü şıkkı irdeliyorum. P veya Q ise P'nin değili. Hemen iseyi kaldırıyorum. Sol taraftaki önermenin üzerine yine değil koydum. İse bağlacımız neye dönüştü? Veya'ya dönüştü. P'nin değili. Parantezin üzerindeki değili dağıtıyorum. Ne oldu? P'nin değili ve Q'nun değili veya P'nin değili. Şimdi bu ifade, şu altını çizdiğim ifade P'nin değiline denktir. Bu tablo ile ispat edilebilir. Demek ki burada C seçeneğinde iki farklı durum oluşuyor. P'nin değili 0 da olabilir, 1 de olabilir. Demek ki bu net bir cevap değil. D seçeneğini İnceleyelim. P veya P neye denktir? P'ye denktir. O zaman buradan P'nin değili oluştu. P'nin değili ancak ve ancak, evet, sağ taraftaki ancak ve ancağın sağındaki bileşik önermeyi nasıl yazıyorum? P veya Q'nun değili dedim. Şimdi gelin burada P'ye bir değer atayalım. P'ye hangi değeri atadım? 1 değerini atadım. 1'in değili ancak ve ancak 1 veya Q parantezin değili. Şimdi 1'in değili 0'dır. Ancak ve ancak 1 veya Q nedir? Her zaman 1'e denktir. Parantezin değili var. 1'in değili. Sonuç ne oldu buradan? 0 ancak ve ancak 1'in değili 0'dı. 0 oldu. 0 ve ancak ve ancak 0 neye denk? 1. Bu da ne çıktı? Totoloji çıktı ama farklı durum da çıkabilir. Yani çelişki olmadığını burada gösterdik kısa şekilde. Aksi durumda irdelenecekti daha da. Yani burada P'ye bir de 0 verip irdeleyecektim. Gerek yok. Son şık E seçeneği P'nin değili ve P her zaman 0'a denktir. 0'ın o zaman değili, çünkü parantezin değili var. İse 0. Sağ tarafta P'nin değili ve P. Burada da ne gelecek? 0 gelecek. 0'ın değili nedir? 1'dir. 1 ise 0. Bunu ise bağlacının özelliklerinden birinci doğru ikinci yanlış olduğu zaman sonuç yanlıştı. 0'a denk. Demek ki totoloji, pardon, çelişki olan seçenek, yani 0'a denk olan seçenek E'dir. Evet, dördüncü soru P veya Q'nun değili denktir 0. Buradan ne anlaşılır? P denktir 0, Q'nun değili denktir 0 olduğu ortaya çıkar. O zaman Q'nun kendisi 1'e denk olmalı. Yanlış olan önermeyi bulacağız. Evet, A şıkkını deniyoruz. Q'nun değili 0 idi. 0 ise P neydi? 0. Bu neye denkti? İse bağlacının özelliklerinden 1'e denk. İkinci seçeneği deniyorum. P'nin değili 1 ise Q'nun değili 0. Birinci doğru, ikinci yanlış ise sonuç yanlıştı, 0. Yanlış olanı bulduk. Öğrenmek açısından devam ediyoruz diğer şıkları. P'nin değili 1'dir. 1 ve Q. Q nedir? 1. 1 ve 1 1'e denktir. Evet, D seçeneğine bakıyorum. P'nin değili 1'dir. 1 ancak ve ancak Q. Q nedir? 1. Bu da 1'e denk. Son seçenek P, P veya P neymiş? 0 veya Q'nun değili. Q'nun değili 0. Bir de parantezimizin değili var. Denktir 0 veya 0 0'a denk. 0'ın da değili 1'dir. Yanlış olan seçenek B'dir. Cevap Bursa.
Evet sevgili gençler, 5. sorumuz hangisi bir çelişkidir deniyor önermelerden. <clears throat> Hemen P iseyi, bu iseyi veya'ya dönüştürüyorum. P'nin değili veya P veya Q. Görüldüğü gibi veyalar var. O zaman ne olur? Veya'nın birleşme özelliği olduğu için P'nin değili veya P'yi yan yana yazıyorum. Yine veya Q diyorum. Buradan P'nin değili veya P'nin 1 olduğunu biliyoruz. 1 veya Q, bu da her zaman denktir 1'dir. Demek ki A seçeneği çelişki değil. B seçeneğine bakıyorum. B seçeneğinde de yine iseyi kaldırıyorum. Ne yapıyorum? Parantezin değilini alacağım. P veya Q'nun değilinin, bunların parantezinin değili veya Q denktir. Değili dağıtıyorum. Ne oldu orası? P'nin değili ve Q, Q'nun değilinin değili oldu çünkü, veya Q'dur. Şimdi bu bileşik önermenin Q'ya denk olduğu tablo ile gösterilebilir. Küçük bir tüyo vereyim burada. P'nin değili ile Q'yu bir küme olarak düşünün. Bu iki kümenin V kesişimi temsil etsin veya da birleşimi. Burada kesişim ile Q'nun başka bir küme ile kesişimi var. Bunun yine Q ile birleşimi ne olacak? Q'yu vermek zorunda. O yüzden bu sonucu Q'ya denktir diye düşünebiliriz. C seçeneğinde hiçbir yorum yapamayız. Bu bileşik önerme çelişki de olabilir, totoloji de, sonuç değişken. Bunda bir sonuç yok. D seçeneği de öyle. Farklı durumlar içerir. E seçeneğini inceliyorum. E seçeneğinde bakınız bileşik önermeler V bağlacı ile birleştirilmiş. O zaman ne yaparız buradan? Parantezi kaydırabiliriz. P ve P'nin değili ve Q'nun değili. P ve P'nin değili sıfıra denktir. 0 ve Q'nun değili de her zaman bildiğiniz gibi sıfırdır. Demek ki çelişki olan E seçeneğidir. Evet gençler, R ancak ve ancak S'nin değili neye denkmiş? R'nin değili ancak ve ancak S ya da R ancak ve ancak S'nin değili. Şimdi bize verilen bileşik önermenin değilini alıyorum. İlk önce şu birinci kısma odaklanıyorum. Onun değilini aldığım zaman ne olacak? Bu P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değili olabilir ya da denktir. Ne olacak? P'nin değilini almam da Q'nun değilini alırım. P ancak ve ancak Q'nun değilinin değili alındı. Bu da neye denktir? Bu da P ancak ve ancak Q'dur. Demek ki bu birinci kısım ne olabilirmiş? P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değili ya da P ancak ve ancak Q. İkinci kısmın ise V ile birlikte değilini aldığım zaman bu ne olacak? Veya P'nin değili ve R'nin değili. Bu bilgiler birleştirildiğinde sonucun Diyarbakır olduğu kolayca görülür. Sorumuzun çözümüne başlıyorum. Hangi önerme doğrudur deniyor. A seçeneğinde A kare artı 4 eşit 0 ise bu denklemi çözdüğümüz zaman ne oluyor? A kare artı 4 eşit 0, A kare eşittir eksi 4, karesi eksi 4 eden sayıları bilmiyoruz. Buradan çözüm boştur. Yani A seçeneğinde verilen bilgiler yanlış. Karesi eksi 4 eden reel sayı yoktur. B seçeneğine bakıyorum. A kare eksi 4 eşit 0 ise A eşittir 2 midir? Hayır. A kare eksi 4 eşit 0'dan A kare eşittir 4 bulunur. Buradan denklem çözülürse, karekökü alınırsa A eşittir artı eksi 2 olur. B seçeneği de yanlıştır. Şimdi ancak ve ancaklı ifadeye bakıyorum. A eşittir 2 ancak ve ancak A kare eşittir 4. A eşittir 2 ise 2'nin karesi eşittir 4 ve buraya kadar doğru gibi gözüküyor. Şimdi ne olacak? A kare eşittir 4 ise A eşittir artı eksi 2 çıkıyor. Bu ilk kabulle çelişiyor. Yani A'nın eşittir yalnızca 2 olmasıyla çelişiyor. Demek ki bu da yanlış. C seçeneği de yanlış. A artı 4 eşittir 14 ise A eşittir 10 bulunur. Fakat B'nin ve B eşittir 14 söylenemez. Bu da yanlış. Bu seçenek de yanlış. A kare eksi 49 eşittir 0'dan denklem çözülürse A kare eşittir 49 olur. A eşittir artı eksi 7 çıkar. Eksi 7 veya artı 7'dir çözüm. Demek ki cevap Edirne. Evet, 8. sorumuz bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? P veya P ve Q bir önceki sorularda anlattığım gibi birleşim ve kesişim var. O zaman bu tablo ile şu ilk ifade, ilk bileşik önerme P'ye denk olduğu gösterilebilir. P ise P ancak ve ancak bir her zaman neydi? P idi. Denktir. İse'yi dönüştürüyorum. P'nin değili veya P'ye Dönüştürdüm. İse'yi kaldırdım. P'nin değili veya diye yazdım. P, P'nin değili veya P her zaman neye denktir? 1'e denktir. Cevap Edirne. Evet, 9. sorumuz, yanlış olanı bulacağız. P ise Q'nun neydi? Karşı tersine bu önerme denkti. Burası doğru. P ise Q'nun değili. P ise Q'yu nasıl yazıyorum? P'nin değili veya Q diye yazıyorum. Bunun parantezinin değilini alıyorum. Denktir P'nin değilinin değili P'dir. Veya V'ye dönüştü. V'ye dönüştü. Q'nun değili. Bakıyorum sonuç. Evet doğru. A seçeneği doğru. B seçeneği doğru. C seçeneği bu da doğru. Ancak ve ancak'ın değili neydi? P'nin değili ancak ve ancak Q idi. D seçeneği doğru. Niye? V'nin veya üzerine dağılma özelliği var. Bu da doğru. E seçeneği yanlış. Veya'nın V üzerine dağılma özelliği eksik yazılmış. Eksik olan nedir? Burada R veya P olacaktı. Burası eksik. Yanlış olan E seçeneğidir. Evet, 10. sorudayız. P ve Q ise R önermesi bir gerektirme değil ise aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Gerektirme neydi? Gerektirme M ise N, 1'e denk ise gerektirme. Demek ki bizimki 1'e denk değil, 0'a denk. Bizim önermemiz 0'a denk. İse bağlacı ile yapılan önerme ne zaman 0'a denkti? Birinci önerme 0, ikinci önerme, pardon yanlış söyledim. Birinci önerme 1, ikinci önerme 0 ise sonuç neydi? 0'a denkti. Buradan ne anlaşılıyor? Buradan R'nin 0'a denk olduğunu, P ve Q'nun da 1'e denk olduğunu, buradan P ve Q V bağlacıyla 1'e denk ise buradan P denktir 1, Q denktir 1, R denktir 0 olduğu görülür. Seçeneklere baktığımız zaman R denktir 0 var. Demek ki A seçeneği doğru. Diğer şıklar irdelenir ve yanlış oldukları kolayca gösterilebilir. Evet, 11. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi çift gerektirmedir, gerektirme değildir deniyor. Gerektirme neydi? P ise Q'nun doğruluk değeri 1'e denk ise bu bir çift gerektirmeydi. Şimdi A seçeneğini inceliyorum. X eşittir eksi 3 ancak ve ancak x küp eşittir eksi 27. Bunu tersten okuduğumuzda x küp eksi 27 ise x ne çıkacak? X eksi 3 bulunacaktır. Doğru.
Q ancak ve ancak Q her zaman neye denk olacaktır? 1'e denk olacaktır. İlk söylediğim A seçeneğinde de doğruluk değeri 1'e denktir. Evet. X eşittir 3 ancak ve ancak x kare eşittir 9. Burada bir yanlışlık var. X kare eşittir 9 ise x burada ne bulunuyor? Artı eksi 3 bulunuyor. Demek ki C seçeneği bir çift gerektirme değildir. Diğerleri doğru olduğu benzer mantıkla gösterilebilir. Diğer seçeneklerin doğru olduğu. Evet, bileşik önerme veya bağlacı ile bağlanmış. Sonuç sıfıra denk. O zaman P ise Q sıfıra denk olmalı. P ise Q sıfıra denk olmalı. P ancak ve ancak Q da sıfıra denk olmalıdır ki sonuç sıfır olsun veya bağlacından ötürü. Buradan P ise Q ne zaman sıfıra denkti? P'nin doğruluk değeri 1. Ctrl Z diyorum. P'nin doğruluk değeri 1 ise Q'nun doğruluk değeri 0 olduğu zaman sonuç neydi? 0'dı. Buradan demek ki P 1'e denk, Q 0'a denk. P'nin hemen sağ tarafta yerine denkliğini yazıyorum. 1 ancak ve ancak, evet burada bir hata yapmışım. Burası ne olacak? P ancak ve ancak R yazılacaktı. Ctrl Z, şurayı R yapalım. Evet, hemen düzeltiyorum. R yazdım. Hay Allah. Denktir. 0 olmalı dedik. P 1 olmalı. Q 0 olmalı. Denktir 0. Hemen P'yi yerine yazıyorum. 1 ancak ve ancak R denktir 0. Ancak ve ancak'ın özelliğinden ötürü R'nin 0'a denk olması gerektiğini anlıyoruz. Hemen bu sonuçları C seçeneğinde test ediyoruz. P neydi? P? P1'di 1 veya Q neydi? Q 0'a denkti. 0 ancak ve ancak R. R neydi? 0. Buradan 1 veya 0 ancak ve ancak 0 1'di. 1 veya 1 denktir 1. Sonuç totoloji bulundu. Diğer şıkları da sizler deneyiniz gençler. Bu şekilde daha iyi öğrenebilirsiniz. Allah Allah. Bir yanlışlık oldu. Tüh.
Evet, şartlı önermemizin karşıtı soruluyor. Karşıtını nasıl oluşturuyoruz? Varsayım ile yargının yerlerini değiştiriyoruz. R ise S'nin karşıtı, S ise R. Hemen yer değişimi yaptım. Şimdi ise'den kurtulacağım. İse'den kurtuluyorum. Veya'ya dönüştüreceğim. Bir değil daha alacağım. Şurada gördüğünüz değil ne olacak? Gidecek. O zaman Q, P'nin değili Q ve P'nin değili veya buradaki parantezin değilini dağıtıyorum. P'nin değili ve Q'nun değili oluştu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. İlk yazılan önermede parantezin içerisinde P'nin değiliyle Q'yu yer değiştiriyorum. P'nin değili ve Q dedim. Veya yine P'nin değili ve Q'nun değili görünüyor. Görüldüğü gibi parantezlerin içerisindeki P'nin değili V'ler, bakın P'nin değili V, V bunlar ortak. Bunlar dağılmış hali, geri çağırıyorum bunları. P'nin değili V, içeride neler kaldı? Q veya Q'nun değili. Q veya Q'nun değili her zaman 1'e denktir. Ne oldu? P'nin değili V 1 denktir P'nin değili. Cevap Bursa. Evet, 14. önermemizde bileşik önermenin tersi sorulmakta. O zaman tersini alırken ne yapıyoruz? Varsayım ve yargının değillerini alıyoruz. Değillerini aldığım zaman ne olacak? A eşittir 4 ise A eşit değil 4, A kare eşit değil 16 olacak. Cevap Adana. Evet, verilen önermeyi sadeleştirelim. P ve P her zaman P'ye denktir. P ve köşeli parantezimi açtım. P'yi yine yazayım. Q ve 1 Q'ya denktir. Evet, P yerine yazıyorum. P 1'e denkti. 1. 1 ise Q. İse'yi kaldıracağım. Ne yazacağım ise'nin yerine? Veya yazacağım. O zaman 1'in değilini alıyorum. Veya Q diyorum. 1 ve 1'in değili 0 veya Q denktir. Evet. 0 veya Q neye denk? Neye denk? Neye denk? Q'ya bağlı. Q'ya 1 verirsem sonuç 1, 0 verirsem 0, demek ki Q. Q ve 1, Q ve 1 neye denk? Q ve 1 de Q'ya denk. Demek ki cevap Diyarbakır.
Evet, son sorumuz verilen denkliklerden hangileri daima doğrudur? P ancak ve ancak Q, P ancak ve ancak Q, Q ancak ve ancak P'ye her zaman denktir. Efendim, P ancak ve ancak Q, Q'nun değili ancak ve ancak P'nin değiline denktir. Kolayca görülebilir bunlar. Efendim, P ancak ve ancak 0, 0'a denktir denemez. P 1 ise sonuç 0, P 0 ise sonuç 1 olur. Yanlış. P ancak ve ancak Q, Q'nun değili ancak ve ancak P'ye denk değil. Bir hatırlayalım. P ancak ve ancak Q'nun parantezinin değili neye denkti? Q'nun değili ancak ve ancak P'ye denkti. Yazılabilirdi bu şekilde. O zaman dördüncü seçenek de yanlış. 1 ve 2 doğru. Cevap Ceyhan.